Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'in en zor kahramanı Irelia'yı oynuyoruz.
Bizden öncekilerin onlar için savaşacağım.
İrelia zaten böyle oynaması çok kolay olan bir kahraman değil, mekanik bir kahraman. Wild Rift'te bilgisayardakinden de daha zor arkadaşlar. Çünkü bilgisayarda böyle Q'ya basıp basıp ve mouse'u tuttuğumuz minyona uçtuğumuz için İrelia ile kaymayı çok rahat yapabiliyoruz. Ama Wild Rift'te böyle birinci skill'e tek tek dokunup minyonlara attığımız için biraz daha zor oluyor.
Taşıdığım yük uçaklarda
Bugün elimden geldiğince size İrelia oynayacağım. Çoktandır oynamıyorum.
İşte şartlarım.
Umarım faillemeyiz. Hadi bakalım.
Ben bilin,
Video eğer hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
olarak anılacağım.
Kanka şımarma. Pasifi açtıktan sonra ona saldırmam lazım arkadaşlar. Şu an saldıramazdım. Bir 2 level olalım. 2 level'dan sonra döveceğim onu. O şimdi artistik taslasın bize. Bu arada özellikle like'lar çok önemli arkadaşlar. Çünkü attığınız like'lar sayesinde videolarımız önerilenlere çıkıyor ve kanalımızı yeni insanlar keşfediyor.
Bugünü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Bye bye. Yani İrelia bu kardeşim. Arkadaşlar şu altımızda 4 tane yük var ya, o pasif işte. O dolunca bizim verdiğimiz hasarın haddi hesabı yok.
Önderlik etmeyi ben istemedim.
Yani öyle geldi kendi Maokai tank zannediyor da kafana vururum oğlum.
Savaştım, peşinden
İrelia bu. İrelia ha, boru değil. Güzel. Hemen koşalım. İlk item üçlü kuvvet çıkıyoruz ama onun öncesinde ayakkabıyı tamamlayalım. Ama ilk item üçlüden önce ben mahvolmuş kralın kılıcı çıkacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Mahvolmuş kralından sonra üçlü çıkacağım.
Güvende mi olmak istiyoruz?
Ben kesinlikle mahvolmuş kralın kılıcını çok seviyorum.
Özgür.
En sevdiğim itemlerden biridir. Go go go. Kill'le başladık. Güzel oldu. Sonradan biz ama bu darlayacak ya. Sonuçta Maokai abi. Her türlü yok eder. Buraya da fide attı. Bot lane'imizin böyle bir şeyler yapacağı benim aklıma geliyordu bu arada.
Yaptığımız kadar ilerleyemezler.
Düz vuruş VS'sini şu an kazanmasının imkanı yok arkadaşlar. Pasifi fullledim, İrelia'dan kaçacaksınız bak. Ben de bu takası kazanma imkanı yok pasifim fullken.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Lan. Lan otomatik bastım, Pantheon'u atacaktım birinci skill'i ya. 2v1'de kesiyordum. Yeminle 2v1'de kesiyordum arkadaşlar. Birinci skill'i Pantheon'a attım. Yani Pantheon dibimde diye Pantheon'a bastım.
Hem sakin deniz hem de fırtınayım.
Maokai'yi attı otomatik. Aynen kanka, gel minyonları kes. Normal genge gelme asla. Sıkıntı yok, ben bu maçı taşıyacağım. Oğlum kesiyordum, Pantheon'u da kesiyordum 2v1'de, ne güzel ya.
Ya zafer ya ölüm.
Bu arada ikinci skillimiz de hasar azaltma veriyor arkadaşlar.
Kaybettiklerin için kaybetmediklerin için savaş.
Aldığımız hasar azalıyor. Pantheon senin içinden geçeceğim. Oğlum kesseydim öyle bir tatlı olacaktı ki. Öyle bir tatlı olacaktı ki.
Başarmak zorundayız.
Gitti de Maokai attı. Ya normal ölünce üzülmüyorum da şöyle ölünce üzülüyorum abi. O otomatik uçması yüzünden öldüm ya.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Birinci skill'i sıfırladık. O yüzden burayı dövemedim. Şuradan can iliklerini alacağım. All-in yapacağım arkadaşlar. Flash'ına 10 saniye var.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Flash'ı gelmeden bir deneyelim bakalım. Flash'ı geldi. Yine iyi dövdük ama ya.
Kayıp melodilerin çalınmamış ritimleriyle dans ediyorum. Zaaf göstermemeliyim.
Şu şanssızlığı gördünüz mü? Allah için söyleyin, şu şanssızlığı gördünüz mü? Bu nasıl bir timing? İmkansız abi. Benim bunu tahmin etmesi imkansız. Şans. Tamamen şans. Allah'ım çıldıracağım ya. Yemin ediyorum her şey benim üstüme geliyor. E'yi yine güzel tutturmuşum. Q Q basıp öldüreceğim ya var ya.
Bu yükü ben kimseye bırakamam.
Q Q basıp öldürmüştük arkadaşlar. Birinci skill ile Q'mu dodge'ladı. Yemin ediyorum milyonda bir ihtimal bu. Sinirleniyorum abi çünkü takımım geri zekalı ordusu. Miss Fortune, oh maşallah. Biliyordum böyle bir şey olduğunu ya. Yine ana avrat söveceğim ben ya. Helal takım. Süpersiniz. Çünkü taşımam lazım arkadaşlar. Yani taşımam lazım ve ekstra bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum da böyle son saniye kaçıyor ya, çıldırıyorum.
Kaybettiklerimiz kaybetmediklerimiz
Pantheon'a otomatik basıp Maokai'yi atmamız. Maokai'nin burada yanlışlıkla birinci skill ile bizi dojlaması. Gerçekten sıkıntı ya. Ne çıktı?
Önderlik etmeyi ben istemedim.
Ninja tabii de çıkmış.
Savaştım, peşimden geldiler.
Neye geliyorum voli? Çok güzel baskın kanka. Birinci skill sıfırladım. Bilsem sıfırlamazdım. Of, son saniye. Mızrağı yeseydim ölmüştüm. Pantheon da canı az da base'leyeceğim.
İyi ısınma oldu.
Çünkü W ile üzerime zıpladığı an kesecek arkadaşlar. Bunu biliyorum.
Ruhun ışığında. Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Tamam şöyle base atalım, güzel. Buradan en azından yine skorumu çıkarttım. Ben İrelia'yı fena oynamam arkadaşlar. Yani Wild Rift'te uzun zamandır oynamıyorum ama fena İrelia oynamam. Öne geçersem de çok rahat taşırım. O yüzden bir şekilde öne geçmem gerekiyor.
Hem sakin deniz hem de fırtına.
Takım fitliyor arkadaşlar. Takımda bir tane insan evladı yok. Tek başıma taşımam gerekecek ve 6-1 tek atacak bir Miss Fortune var. Onu nasıl keseceğim onu da bilmiyorum ben. Koridordan çıkmayacağım abi. Sadece koridorda takılacağım. Şuna bakar mısın? Yürüyüp yürüyüp ölüyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar ki.
Dans başlıyor. Taşıdığım yük bu bıçaklardan ibaret değil.
Bak mesela minyonu açacaktım. Otomatik basınca Maokai'yi attı. Bu yüzden zor İrelia Wild Rift'te.
Ya zafer ya ölüm.
Siteye fullledim. Şu an takasa girebiliriz.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Okey. Mahvolmuş kralın kılıcı bitti. Base'lesem mi? Oradan oyun bitiyor arkadaşlar. Sen ciddi olamazsın. Kalan cana bakar mısınız?
Ama irademiz kadar değil.
Sen ne geziyorsun burada be kardeş? Sen ne geziyorsun burada be? Kesmek istedim abi, umurumda değil. Kesmek istedim yani, bu kadar açık ve net. Kesmiştim çıkmıştım da Miss Fortune orada ne geziyor ben onu hiç anlamadım. Oğlum herkes ölüyor ya. Herkes ölüyor ya. Koridorda daha kulemi açamadım, koşalım. Neyse mahvolmuş bitti, şu üçlüyü bir alalım da.
Güvende mi olmak istiyorum?
Vay oynadığınız oyuna sokayım sizin la.
Seçim bizim.
Adamın çarpı var, ejderi Miss Fortune'a veriyor. Annelerine küfür etmeyeceğim. Ben bunları kendilerinden daha fazla seviyorum annelerini arkadaşlar. Bunlar annelerini sevse böyle oynamazlar. Bir tane daha AFK var.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Ultiyi keşke atsaymışım, kesiyormuşum. Kanka sen bir ölsene şurada. Minyonlarımı kesiyor, kuleyi açamayacağım.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Hop.
Bir karış ilerleyemezler.
Pantheon gelebilir. Tamam, mid de gördük Pantheon'u. Nice. Zor bir ihtimal ama deneyeceğim yani arkadaşlar, ne yapayım?
Kayıp melodilerin çalınmamış ritimleriyle dans ediyor.
Ben de oturup ah vah deyip ağlayamam yani, maçı satamam. Elimden geldiğince taşımaya çalışacağız. Kassadin'i iyi tutturursam keserim. Kassadin bu tarafa doğru gel la.
Taşıdığım yük bu bıçaklardan ibaret değil.
Shutdown'u ben aldım.
Mezarında dans edeceğim.
Ya o ulti tutsa 3 kişiyi keseceğim abi. Çok yanda kaldılar.
Silahını en son bırakan olarak anılacağım.
Canlara bak. Şuradan Kassadin gelecek.
Yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Onun da flash'ı var arkadaş. Onun da flash'ı var. Bu nasıl bir şans? Yani bu maçı taşıyacağım. Ama şartlar hiç istediğim gibi gitmiyor. Ölürüm buradaki minyonlara.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Mana da yok zaten.
Bırak şimdi dengeyi.
Abi orada bir sürü şey kaçırdık biliyor musunuz?
Köklerini kazıyacağım.
Hepsini keserdim. Kassadin'in flash'ı olmasaydı Kassadin'i de kesmiştim. Neyse 3800 gold'um var. Üstümde çok gold var. Hemen bir harcayayım onu. Olabildiğince TF'lerden kaçınacağım.
Bıçaklar birer bakalım ne kadar keskinler.
Olabildiğince kaçınacağım. Ölümün dansını alacağım. Dur. Aklın sonu biraz beklesin abi. Dead Dance şu an daha iyi olur. <clears throat>
Tehlike, tehlike, tehlike.
Cidden ayrık mı ittireceksin kardeş? Miss Fortune bu tarafa geliyor herhalde arkadaşlar.
Silahları güçlü ama irademiz kadar değil.
Şöyle gideceğim, Pantheon'u tek başına bir deneyeyim.
Önderlik etmeyi ben istemedim.
Olmadı.
Savaştım, peşimden geldiler.
Ayrı gideceğiz arkadaşlar. Bize geleni keseceğiz. Şu an TF'ye gidersek bir şey yapamayız. Bizimkiler ölüyorlar zaten. Umarım hepsi ölmez de oyun bitmez.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz. Bırak şimdi dengeyi. Köklerini kazıyacağım.
Şu kuleyi de açalım, sonra base atalım. Bir sonrakini açar mıyız lan? Dur bir bakalım. Base attırmayın la Pantheon'a. Base attırmayın ona, kule altı giremem ya.
Bir karış ilerleyemezler.
Tamam çıktık. Üstüme doğru gelirse öldü.
Güvende mi olmak istiyoruz, özgür mü?
Okey, arkasından Miss Fortune 3 saniye var, mecbur çıkıyorum buradan.
Seçim benim. Bir çift geç.
Kassadin'i de kastırdılar, o da tek atacak. Şunu alayım abi, mana yetmiyor, en azından bunu alırsak. Tamam. Ölümün dansı bitti.
Hem sakin deniz hem de fırtına.
Bir base atalım. Hatasız oynamam gerekiyor. Bu maçı taşımak istiyorsam hatasız oynamam gerekiyor. Miss Fortune gelir mi buraya? Aşağıda görürsem de saldıracağım arkadaşlar. Saldır, sattı. Sattı, saldır.
Zaaf göstermemeliyim. Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Flash, o da flash attı değil mi? Aramdaki mesafe çok hızlı kapandı çünkü.
Daha çok dans
Ejder falan hak getire zaten vereceğiz de.
Olay.
Burada base atsam mı atmasam mı ona karar veremedim de.
Edersen ruh arş eder.
Şu ölümün dansını aldım. Amarant'ı çıkalım ya önce. Önce bir Amarant'ı çıkalım arkadaşlar. Hafif tanklık istiyorum. Ne yapıyor? Ay bu adam bot. Yani 0-10. Yani bunun normal bir insan olma olasılığı var mı? Baron gidiyor. Baron nasıl tutacağız bunlarla?
Kayıp melodilerin çalınmamış ritimleriyle dans ediyorum.
Tam benden korkuyorlar. Bozarım da bunu. Aşağıya iteceğim. Toplu gelirlerse öldük.
Taşıdığım yük bu bıçaklardan ibaret değil.
Toplu gelirlerse öldük yani. Ve büyük ihtimal toplu geliyorlar base. Yo, iki kişiyi gördüm.
Hem sakin deniz hem de fırtınayım.
Tamam çıktım. Miss Fortune'u kestik, bize yeter. Pantheon zorlar son da keserim. Şurada Gromp var mı yok. Tüh, can çalardık. Ne yapacaksın kanka şimdi, o adamla mı öleceksin?
Bu yükü ben üstlenmeliyim.
Öl bakalım, bir de onu öl.
Başka kimseye bırakamam.
Amarant bitsin de direkt base atıp almam lazım arkadaşlar. O hafif tanklığa ihtiyacım var.
Dansa var mı?
Ulti at, tamam mı? Ulti at.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Ultim havada kaldı. İonya dedi, ultim havada kaldı. Bir yardım be. Bir yardım be. Attığın ultiye sokayım Lux. 3v1 abi, 1v9 atıyorum. Götüm yırtıldı ama yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor ya. Hiç yardımcı olmuyorlar. Kassadin'i de teklemiştim biliyor musunuz? Çok şanslı ya. Çok şanslılar. Rakip çok şanslı, ben çok şanssızım. Abi Baron gitti. Tiplere bak, kurbanınız olayım. Ben çıldırmayayım, kim çıldırsın ya. Nasıl kesemedim? Pantheon da geldi. Pantheon stun olmasa Kassadin'i yine keseceğim. Üstünde shutdown var. Ne güzel almıştım o shutdown'u ya.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Baron'u verdik. Oyun biter buradan arkadaşlar. Artık ayrık değil.
Silahlar güçlü ama irademiz kadar değil.
Yani ben ayrık iterken oyun bitecek zaten. Sinirden kafam ağrıyor. Allah çarpsın sinirden kafam ağrıyor.
Rüzgarda hala kardeşlerimin sesini duyuyorum.
Bunlar iflah olmaz birer. Neyse. Ya ben nasıl ayrı gideyim ki şimdi? Neyse, tehlike yaratacağız arkadaşlar. Gidip ayrı gideceğiz artık kim gelirse.
Silahını en sona bırakan olarak anılacağım.
Gelmezlerse de oyun bitecek biliyorum. Yapacak bir şey var mı diye sorun. Yapacak bir şey yok.
Ya onlar ya da biz.
Yapacak bir şey var mı diye soruyorsanız yapacak bir şey yok başka. Minyonlar çok uzak.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Tutabiliyorlar mı ya? Tutamayacaklar base.
Hepimiz ruhun çocukları olsak da seni öldürmek zorundayım. Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Of. Base attırmayın da oyunu bitireyim. Base attırmayın da oyunu bitireyim.
Takılıp düştüğünde çok eğleneceğim.
Kule bana niye vuruyorsun kule? Kule bana niye vuruyorsun kule? Şu Janna'yı çıkart abi oradan.
Önderlik etmeyi ben istemedim. Savaştım, peşimden geldiler.
O da çok hızlı koşuyor abi, de havaya kaldırdı. Ama mı gör la. Tamam, flash'ını aldık.
Tam kafadan.
Base. Bilmiyorum, bilmiyorum yani, bilmiyorum. Şu ejderi alın lütfen, ejderi alın.
Bıçaklar bilendi. Bakalım ne kadar.
Keşke Zhonya alsaydım. Keşke Zhonya alsaydım. Keşke Zhonya alsaydım. Ejderi al, ejderi al, ejderi al. Koşuyorum ejdere. Çaldıracak ki bunun alma ihtimali çok zayıf ya.
Ruhun ışığında. Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Buraya Pantheon ultisi gelecek. Abi yok, adam yani alamıyor. Hiçbir şekilde alamıyor.
Kaybettiklerini unutma. Kaybetmediklerin için
Adam ejder falan alamıyor abi, ruhu da verdik. Ben bu adamdan nasıl çarp atmasını bekleyebilirim ki?
Silahları güçlü. Ama irademiz kadar değil.
Aklın sonu bitti. Kadim çıktı. Ben ne yapayım?
Dansa var mısın?
Bas ulti bas ama buna. Bas ulti bas. Öldüm.
Kaybettiklerini unutma, kaybetmediklerin için savaş.
Of. Abi vallahi yetmiyor ya. Vallahi yetmiyor, billahi yetmiyor. Götümü yırttım. Kademi de alınca bitecek. Bir sürpriz yapın lütfen, bir sürpriz yapın da birilerine vurun kesin oğlum. 1 9 4 7 3 6 0 13 ne ya? Lux ulti. Lux ulti şuraya. Ne olur hadi bize şans bize gülsün. Voli çalsan şaşırırım ya. Oğlum bir kere bir çarp at da bir çalla. Nasıl tutacağız base'i? Baron da alacaklar buradan. Of ama vallahi billahi ya abi iki tane AFK oldu. Ben niye emek veriyorum ya? Ben neye emek veriyorum abi ya? Tipe bakın lütfen, tipine bir bakın ya.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Lütfen tipine bir bakın ya. Oyun bitecek, minyona vur. Şu minyonları temizlese de öyle ölse bari.
Tam kafadan. Eskiden zevk için dans ederdim.
Tamam, minyonu aldım abi. Caitlyn ölme de tutalım lütfen kanka. Rica ediyorum. Ah be, tuttursak keserdik.
Silahını en son bırakan olarak alacağım.
İyi, oyun bitmedi arkadaşlar. Bu da bir şeydir.
Ya onlar ya da biz. Tam kafadan.
Çık, bize de sattıracak. Çık kanka, öleceksin, tek yiyeceksin. Güzel.
Hem sakin deniz hem de fırtınayım.
Tek yiyeceksin, çık. Adam dümdüz yürüyüp ölüyor.
Azmedersen ruh bahşeder.
Öyle yürürse öleceği belli de işte.
Dengeyi, köklerini kazıyacağım.
Oyun bitiyor la.
Kayıp melodilerin çalınmamış ritimleriyle dans ederim.
Yine beni bozdu şeyiyle. Q'suyla yine beni bozdu Maokai. Of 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 yani abi vallahi taşıyamam ya. Getirin şuraya en iyi oyuncuyu getirin ya. Taşıyamam abi, vallahi taşıyamaz, o da taşıyamaz ya. Oğlum bunlar nasıl oyuncular la? Bunlar nasıl oyuncular abi? 1-11 4-9 4-7 0-14 ne ya? Ne abi ya? Ne abi yani gerçekten ney bu ya? Ney bu yani abi, ney?